İçişleri Bakanı Muammer Güler, Avrupa Birliği tarafından desteklenen Türkiye'nin pilot ve prototip bölgelerinde kara ve deniz sınırlarını gözetleme ekipmanları tedarik bileşeni Lot bir projesi kapsamında Antalya Serbest Bölgesi'ndeki Ares Tersanesi'nin Dearsan A Ş tarafından üretilen on sahil güvenlik kontrol botunun Sahil Güvenlik Komutanlığı'na teslim törenine katıldı. İçişleri Bakanı Güler, teslim töreninde bakanlığın asli görevinin milli sınırlar dahilinde vatandaşların can ve mal güvenliğini sağlamak olduğunu söyledi.
Lira vergi kaybına yol açan ve işini kanunlarına, kanunlara uygun olarak yapan esnafın, tüccarın emeğini gasp eden kaçakçılık faaliyetlerine engel olmayı amaçlıyoruz. Öte yandan hepinizin bildiği gibi Türkiye uzun yıllardan beri Avrupa'ya geçmek isteyen yasa dışı göçmenler tarafından bir geçiş güzergahı olarak kullanılmaktadır. Ancak bu geçişler sırasında hem kara sınırlarımızda hem de denizlerimizde maalesef yüreklerimizi sızlatan insanlık dramları yaşanmakta, aileler parçalanmakta, çok sayıda insan hayatını, eşini ve evladını kaybetmektedir.
Sınırlarda yaşayan her türlü güvenlik sorunu ve yasa dışı geçişlerin iç güvenliğini doğrudan ilgilendirdiğini kaydeden Bakan Güler, bu nedenle iç güvenlikle ilgili tedbirlerin sınırlardan başlayarak alınması gerektiğini düşünüyoruz dedi.